Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawlstars çekiyoruz. Kuzenimin bu diğer hesabı. Ee, az karakteri var, gösteriyor. Evet arkadaşlar, böyle az karakterleri var.
Az.
Pardon, az dedim. Şey, bayağı bir karakterleri var. Şimdi arkadaşlar, bunda altı yumurta var. İkisini ben atacağım, ikisini kuzenim atacak. Şimdi
Şey ama ikisini ikisini
ay sen iki, tamam sus. İki tane ben atacağım, iki tane sen atacaksın. Hadi mutasyon ne çıkıyor?
Boya. Güzel ya.
Bir tane daha açalım lan.
Ya.
Tamam.
Bug yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bug yapmaya çalışıyorlar.
Şimdi arkadaşlar hadi Süper Ender. Hayır ya, mutasyon.
Ah ya.
Neye geliyor kime?
Şimdi diğerlerini bana.
Süper Ender. Destansı gizemli. Gizemli. Hayır ya.
<laughs> Arka.
Ah be. on star hediyesi atıyoruz şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dur. Şimdi arkadaşlar.
Birisini ben, birisini sen şey yap.
Bırak, ben hepsini atacağım. Dur.
Tamam, hepsini sen aç.
Süper Ender diye çıkıyor. Bu ne? Destansı bir karakter.
Kaç.
Gizemli. Hayır ya.
Hayır.
Bitti.
Lan bismillah.
Dur. Hayır hayır. Dur. Dükkanda daha çok bir de su var.
Lan bir tanesi aradı.
Biliyorum.
Bir tanesi aradı. Bir tane ben açayım.
Tamam açalım bir tane ama.
Kanka hemen böyle açacağım mı? Şükür sesi geldi, geldiğinde ben sana dediğimde hemen aç.
Evet şimdi arkadaşlar. Hadi lan bir destansı gelsin. Hayır ya. Evet. Evet arkadaşlar. Yine Süper Ender. Arkadaşlar haydi bismillah.
Hadi bismillah.
Gizemli efsanevi ya da destansı bilen çıkacak ama destansı da haydi. Oh.
Kesin çıkıyor arkadaşlar ya. Ben evet,
Evet.
Live strong as the mountains.
Şimdi arkadaşlar baz ücretsiz veriyor.
Başka bir
Arkadaşlar bu benim çok eski hesabım olduğu için hiçbirini almadım ben. Şimdi baz karakteri de geliyor.
Time to make a splash.
Evet, oyuna gir. Şimdi arkadaşlar.
yumurtaları yine. Tamam tamam.
Evet şimdi arkadaşlar. Ama birdenbire tek bunlar kaldı sandım. Bu benim diğer hesabım arkadaşlar. Şimdi diğer hesabıma geçiyorum. Hemen diğer hesabıma geçiyorum arkadaşlar.
So exciting!
Şimdi arkadaşlar bu hesap bu hesap değil karakterlerim olduğu için. Arkadaşlar istek attı arkadaşlar.
Rocking the Bougie Bayou aesthetic.
Kuzenim yani. Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar Meg'in bende mutasyonu var. Meg'in mutasyonu çok iyi. O yüzden Meg'i seçiyorum.
Fabulous and fly!
Evet arkadaşlar mükemmel bir mutasyonu.
Evet şimdi arkadaşlar. Ya ben bunu almak istemiyordum ya. Ya beni birisi öldürebilir mi?
Buraları
Geceler. Ya ben bunu seçmek hiç istemiyordum. Bu ne ya?
ya nedense artık bu
İşte arkadaşlar bazı şey geldi. Keşke dinozor gelmeseydi ya. Kötü. Onun yerine kutular gelseydi keşke.
bence de.
Bu hesapta sadece bir
Zehirledim artık.
Birisi alsın dinozoru alsın, ben almayacağım.
Aa ben alamadım.
Ben gidiyorum. Dinozorsuz gel daha iyi. Hayır hayır öleceğim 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 öleceğim.
Altın yine. Evet.
Ben onlarınkini bayağı bir azalttım, kaybedebiliriz. Abi hayır ya.
Godzilla kaçarsın.
Evet şimdi. Aa, gel lan gel şimdi gel. Şimdi gel. Gelemiyor musun şimdi? Gel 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 lan gel. Hadi dinozoru öldürdüm ben.
Ah be, vuramadım.
Şurayı ben direkt bir kırayım. Kır kır kır. Kır kır kır.
Arkadaşlar inşallah yeneriz.
Gireceğiz gibi gözüküyor zaten. Kaç kaç kaç. Hayır ya. Yüzde yüz yendik.
Bence de.
Ama dinozor yıkabilir kule bizi. O yüzden ben bir dinozoru öldüreceğim.
Yok güzel. O kadar da güçlü değil yani.
Ve öldürdüm ben. Çok az.
İki, bir.
Ve yeniyoruz.
Hani bir
Evet arkadaşlar yeniyoruz. Şimdi benim görevim tamamlandı.
Wait for me!
Sizin için altı yüz kupa olacağım arkadaşlar. Sen bence neyi seç biliyor musun?
Ya Angelo iyiydi.
Şimdi sen neyi seç biliyor musun? Sen aga ona neyi seçtireyim? Böyle karakterleri var. O Dog'u seç.
Hayır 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 öyle yapma.
Come with me, little swimmers. Come with me, little swimmers.
Yaptım bile bak.
For an adventure. For an
Hayır. Doğu seçtim bununla. Bununla doğuyoruz arkadaşlar. Çok iyi karakter yani. Tek ölmeyen karakter o. Ben almayacağım. Al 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 al.
Ya arkadaşlar bu neyse gelmedi ya.
Hayır hayır ya. Bak o dinozorun canı çok az. Ben öldüreceğim şimdi dinozoru. Yes.
Arkadaşlar
Yes. Arkadaşlar Meg'in mutasyonu çok iyi.
herkes
Çok Yeneceğiz gibi gözüküyor, hadi. Hadi zaten yüzde yüz yeneceğiz. Nerede ya? O, nereye nereye koymuşsunuz? Heh. Geldi. Geldi. Yes. Hep kazanıyoruz. Diğer hesapta kazanamıyordu, ne yok çıktı.
Aa arkadaşlar bana
Destansı.
ah be.
Evet arkadaşlar şimdi. Hmm, arkadaşlar benle çok iyi bir şey çıktı. Kızıl Şövalye Surge çıktı.
Evet arkadaşlar ikimiz çıkarttık Yiğithan'la. Hayır.
Buyurun.
Neden onu aldın?
Yanlışlıkla hızlı oldu kalp yerine. Ya hayır ya. Bütün elmaslarım gitti evde arkadaşlar. Yedi elmasım kaldı.
Hayır.
Ya hayır ya. Ya niye ben ona bastım? Ben can alacaktım arkadaşlar ya. Sıfır altınım da kaldı. İnanılmaz sinirim bozuldu ya. Aa. Elmas yoktu. Ben bunu alabilir misin? Ah. Çıldıracak bu oyun beni. Neyse hızlı da alalım.
Ya hayır. Kanka ikisini kullanmak için onu biraz daha seviye atmam lazım. On seviye.
No.
Boşuna
Boşuna yaptım ya. Bir de onu da alsaydım dolandırıldım ya. Dolandırıldım la. Dolandırıldım la. Benim ben.
Kanka bir şey diyeceğim. Düşünsene burada yumurtalar da varmış. Yumurtaların altıda altısını tamamlamışsın.
Ben almayacağım aslında, birisi şudur.
Bir de on iki tane
Dolandırıldım. Bak gelmedi şey. Cam gelmedi. Bak. Dolandırıldım Ya.
Robot Rampage.
Ya hayır. Ben niye arkadaşlar ya? Ya ben niye Brawl Pass'i
Bakıyorsun ya.
Ya Brawl Pass bu.
Buna
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar dolandırıldım. Her şeyde dolandırıldım. Bu ne? Aa, ben hızlı zaten yaptım.
Hayır. Hızlı yaptın ya.
Evet ben onu seç. Ben de diyorum karakterim niye bu kadar hızlı? Haydi lütfen. Evet, evet, evet. Bir, bir.
Hayır.
Onu ben yaparım, merak etme.
Textbook takedown. Lan. Bir dakika arkadaşlar.
Hayır bir tane kaldı, öldür onu. Bak yap orada. Ne yapıyor?
Ya ver şunu.
Al ya. Bunu göremiyor.
Hey, wait for me.
Aa, altı yüz kupa olmama çok az kaldı. Evet. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadar da dolandırıldım oyunda. Ama bir dakika bakmak istiyorum. Ben dolandırıldım mı? Dolandırılmadım mı? Bakmak istiyorum. Ben bakmıştım çünkü.
Lan.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Kızıl Şövalye ile tek bir atalım. Tek hesaplaşmayı ya da şu seçeyim. Bir tane kazanalım, evet arkadaşlar. Kızıl Şövalye. Kızıl Şövalye Surge'le kazanalım. Bunda can var Allah'tan. Buna da can almıştım ben. Şaka.
Evet abi.
Hayır bak. Hayır. Yenelim arkadaşlar. Evet, gole git lütfen, gole git.
Somebody call for Surge!
Hayır hayır ya. Tamam.
All out of juice.
Haydi bas bas haydi. Ya bas ne yapıyorsun?
Don't survive.
Kusura bakmayın arkadaşlar, çıldırttı beni ya. Son turumuz lütfen. Lütfen gol at. Gol. Haydi bir tane. Şimdi arkadaşlar.
All out of juice.
Vur vur vur. Hayır. Hayır. Hayır.
Go, go!
Hayır. Hayır. Arkadaşlar son tam ben son atacağım. Edgar'ı seçeceğim.
It's party time!
Arkadaşlar ev... Oh.
Hep yenilmişim ya. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar
Son arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Edgar'la da bir tur atacağım, sonra video bitiyor. Onunla ben bunu atacağım.
Boring.
Ee, diğer iki tarafı Tara seçeceğim. Frank seçeceğim. Şimdi haydi başarılar dileyim bana son tur. Evet şimdi son tur arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar Tara'nın kostümü çıktı bana, çok güzel.
This is so lame.
Nerede o El Primo?
Herkes
Ama yeniliyor. Çünkü o onun şey var. Onun canı çok. Ama Tara'yla da beni yenemez.
Yani Saray'la bence yenemez çünkü çünkü bayağı az vuruyor Saray'la.
Vuramaz işte. Ama bu bunun ultisi niye böyle?
Lili, Lili öldüremez artık.
Bekle.
Lili lütfen.
Ay, ay Frank bu.
Ay Frank. Frank'i öldüremez artık.
Oha. Hayır.
Mesela bu adam hile yapıyor.
Hile var. Tam boş ver arkadaşlar. Şimdi abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.